Kudüs'ü kurtaran komutan Selahaddin Eyyubi. seksen sekiz yıl boyunca Kudüs, Haçlıların elindeydi. bin doksan dokuzda şehri alırken on binlerce Müslümanı ve Yahudi'yi katlettiler. Ama bin yüz seksen yedide biri geldi ve her şeyi değiştirdi. O kişi Selahaddin Eyyubi. Selahaddin, önce Kudüs'ü savunan Haçlı ordusunu yok etmek zorundaydı. dört Temmuz bin yüz seksen yedide Hıttin'de büyük bir savaş başladı. Haçlı ordusu susuz kaldı, çevrildi ve tamamen imha edildi. Kudüs Kralı Guy esir alındı. Tapınak şövalyeleri öldürüldü. Selahaddin Kudüs'e yürüdü. yirmi Eylül'de şehri kuşattı. Haçlılar ne yapacaklarını bilmiyordu. Direniş zayıftı ama bin doksan dokuzdaki katliamı hatırlayan halk büyük bir korku içindeydi. Sonunda Kudüs'ün liderleri teslim olmaya karar verdi. Ama en büyük soru şuydu: Selahaddin de bin doksan dokuzdaki gibi bir katliam mı yapacaktı? iki Ekim bin yüz seksen yedide Kudüs teslim oldu. Ama Selahaddin Eyyubi, Haçlıların aksine halka zarar vermedi. Kiliselere dokunmadı, Hristiyanların şehri terk etmelerine izin verdi. Hatta fakirlerin fidyesini kendi cebinden ödedi. Bu zafer, Haçlı dünyasında şok etkisi yarattı ve Avrupa, üçüncü Haçlı seferini başlattı. Kudüs'ü almak için Kral Aslan Yürekli Richard bile sefere çıktı. Ama Selahaddin'i yenmek kolay değildi. Selahaddin Eyyubi hakkında ne düşünüyorsunuz? Savaş tarihine dair daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.